Set 235'in çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. İfadesinin çarpanlarından biri hangisidir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, şu ilk iki ifadeyi, burada gördüğümüz ilk iki ifadeyi x kare parantezine alıyorum. X kare parantezinde x eksi 2 oldu. Şimdi devam ediyorum. Burayı da arkadaşlar eksi parantezine aldığım zaman burası da x eksi 2 oldu. Bakın eksiyi dağıtın, eksi x artı 2 olacak. Neden bunu yaptım? Burası da x eksi 2, burası da x eksi 2. Bu ikisindeki x eksi 2'yi çektim. X eksi 2 parantezine aldım. Burada ne kaldı? X kare. Eksi, bakın burada eksi var şurada. Eksi. Burada ne kaldı bunu çektiğim zaman? 1 kaldı arkadaşlar. Bakın geri çarptığım zaman yine aynı gelecek. O zaman x eksi 2, x eksi 1, x artı 1. Çarpanlarından biri nedir diyor. Çarpanlarından biri x artı 1 oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Diyor ki çarpanlarından biri hangisidir diye bize sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar şu ikisini x kare parantezine alıyorum. Ne oldu? X kare artı y. Bakın şu ikisini de eksi y kare parantezine alıyorum. Ne oldu? Bakın burada ne kaldı? X kare. Burada ne kaldı? Eksi y. Artı y pardon. Eksi parantezine aldım ya. Artı y kaldı. Bakın şunlar ortak. Bunların parantezine de alıyorum. X kare artı y parantezinde. Burada ne kaldı? X kare. Eksi y kare. X kare eksi y kare x eksi y çarpı x artı y'dir. Çarpanlarından biri diyor. Çarpanlarından biri x artı y oluyor bu durumda sevgili arkadaşlar. Gelelim buraya. K şekillendirme etkinliğinde kare şeklindeki kağıdı ortada ikiye katlayınız. Elde ettiğiniz dikdörtgen şeklindeki üst kenarlarından 1 santim kesiniz. Arkadaşlar kestiğimiz zaman şöyle oluyor. Şöyle bakın buralar 1-1 santim böyle. Burada da aynı şekilde. Buralar boş oluyor arkadaşlar. 1-1 santim. Şöyle buralar boş olacak. Geri açtığımız zaman elde ettiğiniz şekilde katların bölgeden alınız. Son olarak kağıdı son şekilde kare kağıdın bir kenarında kalan kısmın uzunluğu 2A'dır diyor. Televizyondan şekildeki gibi bu etkinliği evde uygulayan Sude etkinliğin 4. adımda elde aşağıdaki ifadelerden hangisini bulmuştur diyor. Alanını. Şimdi kalan şeklin alanını bulacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar burada kalan 2A ise o zaman başta burası ne olacak o zaman? 2A artı 2 olacak. O zaman bu karenin bir kenarı 2A artı 2'ymiş. Şimdi o zaman bunun alanı nedir? 2A artı 2'nin karesidir. Ama sen bundan ne çıkardın? Bakın burada 1, alanı 1, 1 çarpı 1'den 1. Burada 1, burada 1, burada 1. Yani 4'ü çıkarmış oldun sen buradan. Şimdi bunu alalım. Birincinin karesi 4'e kare. Birinci ile ikinci çarpının 2 katı. Artı 8A artı ikincinin karesi eksi 4. Bunlar gitti mi? Kaldı geriye bu. Şimdi ben bunu bulacağım. Bu ne arkadaşlar? 4A parantezini alırsam A artı 2 mi oluyor arkadaşlar burada? 4A parantezinde A artı 2 oluyor. Cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.